Şimdi evet dinliyoruz.
Bak ilk başta şöyle değineyim ben sana. Rap World'da açılacaktır geri bu arada. Kesin olarak söylüyorum. Bunu çünkü bak kesin olarak söylüyorum çünkü tanıyor musun bilmiyorum.
Hı hı.
Kreax ve Namaz.
Kreax ismi çok tanıdık geliyor. Bunun eski nicki denemek olabilir mi bu Kreax'ın?
Kreax Kayra kardeşim. Hani globalde bir de şey var adamın. Tanınmışlığı var.
Tamam evet.
World'da açsın.
Bu herifler ya ben çünkü bak World olayları anlatmadan önce World'un nasıl ban yediğini ben sana anlatayım, tamam mı?
Hı hı.
İlk başta. Şimdi 50 kişi report atmış World'e, tamam mı? Bak hatta ekran görüntüsü paylaşıyorum bak istersen. Bak. Galiba bu herifin de. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu mod var ya şu mod. Şu mod. Kinsetsu denen adam.
Evet.
Şimdi 50 kişi aynı anda World'e şunu yazmış. Alttan yazdığım gibi. Ünlem modsu yazmış ilk başta. Sonra mesaj, mesaj, Kinsetsu, ban World. 50 kişi aynı anda bunu yazmış. 50 ya da
He, spam botlarla.
ya hem spam botlarla da olabilir. Bilmiyorum orası. Ben World'de değildim çünkü o sırada.
Evet. 50 kişi aynı anda yazıyorsa spam bot kullanılmıştır.
50 kişi
Evet dinliyorum.
ya 50 kişi aynı anda dediğim adamlar birbirleriyle anlaşmış oğlum. Benim kötü bir imajım var Beyaz Kurt'un üzerinde ve bunlar Beyaz Kurt'un itleri. Yani bunlar ne dersen Beyaz Kurt ne desen atla desen bunları atlarlar.
Şimdi Beyaz Kurt'la aranızda kavga ne? Bu arada <clears throat> benim Beyaz Kurt'la bir şeyim yok ama Beyaz Kurt yine benim arkadaşımdır. Seviyorum kendisini. Aramızda bir kavga çıktı ama.
Bak bak şöyle söyleyeyim ilk başta.
Hı. Ha, Beyaz Kurt'taki aranızdaki şey ne?
Ben tamam anlatayım bak.
Onu anlamadım ben.
Ben sana teker teker hepsini anlatacağım. Bir bitireyim ben hepsini anlatacağım.
Hı.
Olayları da anlatacağım.
Biraz mikrofona yaklaşırsan iyi olur. Duyamıyorum.
Ben zaten mikrofona yaklaşık konuşuyorum. Sesim kısık biraz. Neyse dinle sen şimdi.
Yankı yaş kaçtı bu arada? İsim neydi gerçek isim?
Tamam. Benim gerçek ismim Yankı. Zaten bu Beyaz Kurt'un videosunda yaşta 17 kardeşim.
Okey.
16-17 oldu.
Gençler videoyu tam olarak burada kesiyorum. 15-20 saniye öncesinden konuşulanlardan bahsedeceğim. Ondan sonra ilerleyen olaylardan bahsedeceğim. Videoda konuşan kişi yani Yankı, bu asıl World'ün sahibi yani banlanan World'ün sahibi Yankı. Onunla bir gittim. Discord'da konuşmak istedim. Fakat konuşan ben değil arkadaş oldu. Videoda beni konuşturmadı. Kaydı alırken beni konuşturmadı. Kendisi konuştu full. O yüzden montaj yaparken şurayı kestim ve biraz daha kendim konuşayım dedim. Biraz içimi dökmek istiyorum. Şimdi arkadaşın üslubu yanlış. Kendisi videonun başında 17 yaşında olduğunu falan söylüyor. Ben 17 yaşında olduğuna inanmıyorum. Bu net. Bu arada Yankı'yı kötülemek istemiyorum falan. Sadece o videoyu şu an kendisi izliyor. Şu an ona karşı söylemek istediklerimi söylüyorum video aracılığıyla. Arkadaşın üslubu yanlış. Büyük ihtimal bana diyor yok Kreax globalde tanınmış adam, şu tanınmış adam, bu tanınmış adam. Onlar benim arkadaşım vesaire. Şimdi gençler ben de YouTube'da tanınmış adamım ama ben gidip de insanlara ben YouTube'da tanınmış adamım, bana güvenin. Ondan sonra ben şuyum, ben buyum demedim kimseye. Kusura bakmayın ama o tanınan kişilerden ben daha çok tanınıyorumdur. Şu an ego yapmak istemiyorum ama arkadaşın yüzüne söylüyorum ben bunları. Kesinlikle izleyicilerim yüzüne değil. Beyaz Kurt'un izleyicileri ne diyor? Yok Beyaz Kurt'un izleyicileri it. Ben orayı kesmek istemedim.
Eğer o videoyu orasını kesseydim, o videonun kesilmiş haline oraya koysaydım Beyaz Kurt'un arkasından konuşmuş gibi olurdum. Ve bu beni bu gece rahat uyutturmazdı yani bu olay. O yüzden orayı kesmedim. Tam olarak orayı koydum. Kimin ne olduğunu görün diye. Kimin ne olduğunu görün diye demek istediğim şey, yani Yankı şımarık bir çocuk. Hiperaktif bir çocuk belli. Ben insan sarrafı bir insan değilim ama insanların ne olduğunu anlayabiliyorum. Şımarık bir çocuk yani. Ama çocuğun World'ü banlanması sebebi çok fazla uğraşmışlar çocukla. Sadece ya bir tane World almış. Ondan sonra insanlar ona uğraşıp uğraşıp durmuş. Uğraşan kişilerden Beyaz Kurt'tan bahsetmiyorum. Beyaz Kurt benim dostumdur, arkadaşımdır. Seviyorum kendisini. Aramızdaki tüm kavgalar bitti zaten onunla. Zaten ben Beyaz Kurt'a da söyledim. Gel dedim, yazdım ona ama o müsait değildi galiba, gelmedi. Dedim gel Yankı'yla konuş dedim. Yani World'ün sahibiyle konuş dedim. Gelmedi. Müsait değildi galiba, bilmiyorum. Burayı kesmek istemedim. Beyaz Kurt belki dinlemek ister diye koydum. Duymak ister. Yani arkasından bir şey saklamak istemedim ve izleyicilerinden bir şey saklamak istemedim. Oraya koydum. Şimdi asıl olaya gelelim. Rap World'ünde bir scam dönüyor. O scam kesin fake gençler. O videoyu iyi izleyin. Zaten birazdan göreceksiniz ilerleyen dakikalarda. Tam videoyu tamamını izleyin hatta siz. İlerleyen dakikalarda zaten videonun tamamını göreceksiniz. O videonun fake olduğunu. Onu geçtim. Yankı denen arkadaş oyunda çok yüz verilmiş bir arkadaş. Büyük ihtimal DL'si var diye bir aralar bundan bir yıl önce falan kalpte şey insanlar vardı böyle. 10-15 TL'lik set yaparlardı kalpte. Sonra geçerlerdi böyle kalpin tam sağ köşesinde AFK dururlardı. İnsanların gelip onlara böyle wl istemesini, ego kasmasını falan isterdi. O Yankı tam o tipteki bir çocuk. Belli. Ondan sonra videonun başında ben oraları kesmediysem gösteririm. 17 yaşında falan olduğunu söylüyor kardeşim. Bir de bana en nefret ettiğim şey şu. Samimi olmadığım, tanımadığım kişilerin bana kardeşim demesi. Adamı tanımıyorum, etmiyorum, diyor ki ben bu arada 17 yaşındayım kardeşim. Ben nefret ederim böyle insanlardan. Onu söylemek istiyorum. Videoyu burada kestim. Oraya koyacağım. Ya buraya koyacağım. Orada beni konuşturmadı çünkü. Toplam 25, yarım saat, bir saat falan konuştuk. Ama hiç konuşamadım ben. Yemin ederim hiç konuşamadım. Sadece soru sordum cevapladı. Sadece soru sordum cevapladı. Bir de şöyle bir şey var. Soru soruyorum. Bir dakika bir dakika cümlem bitsin. Aynen böyle konuşuyor çocuk benimle. Çok garip bir çocuk. Ben hayatımda bu kadar garip bir çocuk. Çok garip bir insan ya. Bilmiyorum. Demek istediklerim buydu. Videonun devamını da izleyin. Daha farklı olaylar dönmüş zaten. Sadece banlanma dışında. Neyse hadi videoyu izleyelim. Kaç TL scam dönüyor onu bile bilmiyorum. Onu bir söylesene bana ya.
Bak ben bir tane çocuğu banlıyor gibi gözüküyorum hani videoda. Onu gördün mü? Oraya kadar izlemişsindir.
Aynen orada sen alıyorsun sonra banlıyorsun.
Bak orada videoda bir açık var. Bunu izleyen kimse dikkatli bir şekilde izlemiyor. Bir tane çocuk hatta yorumlar kısmına da yazmış. Video orada duraklatılıyor. Ben çocuğa Poseidon'u geri veriyorum ve daha sonra video devam ediyor.
Ha sen geri veriyorsun, çalmıyorsun yani.
E bak videoya bak hemen ekran paylaşımını açıp videoyu açabilir misin sen? Bak.
Ne?
Bak gördün mü?
Aa.
Bir anda ışınlandım.
Fark
Bak geri al videoyu bir. Bak videoyu ağır çekime al şimdi.
Alayım.
Bak ışınlandım. Benim o kadar hızlı gitmemin anca bir hack falan olması lazım. Ve orada bir anda tekstler geliyor. Bak şimdi izle.
Şu an izliyorum. Veriyorsun. Aa evet.
Bak veriyor. Bak
Evet, video kesilmiş.
bak hep ışınlanıyorum. Aynen işte. Bak veriyor, bir anda yok oluyorum.
Aa.
Daha trade tamamlanmıyor bile.
Cidden trade tamamlanmıyor ve cidden video kesil. Oğlum bir de ben bu videoyu ilk izlediğimde dedim ki birinci olarak benim burada çok önceden tanıdığım örümcek adam var. Örümcek miydi tam ki bilmiyorum.
Aynen.
O var.
Örümcek kadar.
Ha, neyse. Bir de World'de herkes var yani. Bir sürü insan var dedim. Bu kadar işin önünde, bu kadar kişinin önünde yapılmış olamaz dedim. Şu an bunu izledim.
Yani.
Bir daha izleyeyim hatta.
Kimse dikkatli bir şekilde video,
Bu verdiği item kaç TL bu arada?
hiçbir fikrim yok. Yani ben kullanmıyorum o itemi.
Oğlum Growtopia'nın en şey scam'i diyorlardı ama bu TR'nin.
Kanka 2 dl falan filan bu yani. Abartmasın kimse.
O zaman bana yanlış birisi yanlışlıkla söylemişlerdir, bilmiyorum.
Bilmiyorum ama bak izle videoyu.
Sen burada hatta banlamıyorsun. Zaten kesilmiş burada belli.
Evet.
Envanter kısmı falan oynatılmış.
Çok, aynen öyle. Veriyor.
Aynen, envanter kısmı oynatılmış.
Bak video tam tamamlanmadan şey oluyor aşağı falan. Ya bak hatta onu ben deneyecektim diyor.
Kim banlıyor?
Bak geri al videoyu. Bak yanımda team aracı olması lazım.
Geri aldım.
Hatta onu ben deneyecektim diyor ama ben çoktan adama verdiğim için şey yapıyor bak.
Aa evet, bir dakika. Burada oluyor sonra buraya geçiyorsun. Onu şimdi fark ettim. Ben sandım Word'den çıkıyorsun amına.
Evet.
Buraya gelmişsin la.
Aynen.
Ha sen bir de bir yerde geri veriyorsun. Burada da şey diyor arkadaşın. Onu ben geri ben deneyecektim diyor.
Evet zaten ben de olsa niye çocuğa vermeyeyim denemesi için.
Aa. E bunu kimse niye fark etmedi şu ana kadar?
Ya fark etmediler çünkü hepsi hani beyaz kurt.
Peki burada banlanıyor mu çocuk? Cidden.
Hani şöyle düşünüyorlar. Aa, beyaz kurt abim çekmiş video falan filan.
Hayır hayır. Burada cidden banlanıyor muydu?
Çocuk bana önceden ben orada diyaloğa girmeden önce çocuk beni banlar mısın yazıyor hatta.
Bir şey diyeceğim. Burada cidden banlanıyor.
Zaten rapte illaki denk gelmişsindir. Bin tane adam beni banlar mısın yazıyor.
<laughs> Çok çok garipmiş ya. E ondan sonra ne oldu? Beyaz Kurt video attı vesaire.
Sonra video attı. Ben açıklama videosu çektim zaten.
E.
Sonra işte baktı birkaç kişi videoyu dinleyince aga mantıklı geldi falan filan deyip hani benim arkamda olanlar oldu. Daha sonra işte birkaç kişi şey yaptı işte yaymaya devam etti bu çocuk scammer'dır falan filan diye. İşte çoğu kişi benim işte karşımda durmaya devam etti. Sonra dedim hani ben ban yedim benim gram hani zerre üzülmedim ban yememe. Çünkü biliyorum hani açılacak ban bir nedeni yok.
Okey. Rap'ı peki çok şey dediler.
Ya bir kere böyle
Rap'ı alıp sattılar. VIP'ler gitti. Aksesler gitti. Onlar.
ya öyle bir şey değil ya. Rap'in çok kez hani owner'ı değişiyor ya.
Evet.
Ya o zamanlar şey yapıyor. Bizim dediğimiz kişilerden bir kişinin bile ede gitmemiştir bugüne kadar. <clears throat> Konuşamadım. Öyle söyleyeyim sana.
VIP'leriniz kaç veriyor ki ben bakmadım.
Bilmiyorum, Yankı'yı 25'e satıyordu. Ben de rap'i aldıktan böyle bayağı bir sonra öğrendim. Hani oyuna falan filan şey yaptım tekrardan, böyle adam akıllı tekrar başladım onunla. Öyle yani. Ya ortada aslında yani bir scam olayı falan filan da yok.
Ya bana şey diye geldi.
Hani insan
Dedi Wiki'den çok daha fazla dl scam dedi. Ondan sonra falan. Ya bu arada bu sizin yaşadıklarınızı ben de bundan 2 yıl oldu yok.
ya aga.
Aynen 2 yıl oldu galiba. Bir yıl, bir yıl aynen. Bir yıl önce çok yaşadım ben bu durum hakkında.
Hı hı.
Arkadaşım dibimde 10 dl çalıyor. Çaldığı kişi scammer ve nefret ediyorum. Diyorum kanka 100 dl çalıyor pardon. Yok. 80 dl çalıyor. Ben de trollüne orada onun 10 dl versene falan diyorum.
Her neyse bir şeyler.
Buna rağmen hani çocuk bana orada 10 dl falan bile vermiyor ama orada ha
Az siktir. Sen bir dakika dur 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 dur.
ha evet canatik olayı.
Canatik olayı bu. Oğlum ben o Discord'da vardım, dinliyordum ben sizi.
Discord'da yoktuk ki biz.
Baya Discord'da böyle kavgalı bir olay falan filan olmuştu hatta, hatırlıyor musun?
Ha o olaydan sonra biz Discord'a geçtik.
Aynen.
O olaydan sonra Discord'a geçtik. Ben hatta Metoz'a falan şey dedim. Metoz değildi. Kimdi? Canatik vardı galiba. Bir de kim vardı?
Aynen öyle bir video vardı ya.
Birkaç kişi vardı işte. Ben orada anlattım işte dedim. Bunların reklamlarını kaldırıyorum ben dedim. Millet adam birbirlerini scamliyorlar falan. Hatta ben onları kanalında sırf reklam yaptım diye gittim onları sildim. Ay Yıldız GT kanalı reklamını yapmıştım. Gittim sildim. Sırf scamlediler diye yani scammerlar diye. O olaydan sonra o video yayıldı. İnsanlar bana scammer falan demeye başladı. Orada benim elime ne 10 dl geçiyor.
Aga işte bak, adamlar en ufacık bir videodan bile prim çıkarmanın derdindeler. O yüzden sen hani selam desen bile bak o ne demek falan filan yapar.
Ama bence yani Beyaz Kurt o çektiği videoyu şey yapmamıştı. İncelememiştir. Büyük ihtimal aranızda bir husumet geçti büyük ihtimal. Olabilir mi sence öyle?
Aga ben Beyaz Kurt'u tanımıyorum. Kimdir necidir bilmiyordum. Ben zaten hani Growtopia'ya adam akıllı şey yaptıktan sonra hani ekipte bir Discord vardı hatta. Hala duruyor mu bilmiyorum. Beni oradan da banladılar nedensiz yere.
Hı.
Ondan sonra işte oradan denk geldim falan filan, baktım Yankı anlattı bu benim hakkımda video çekmiş diye böyle. Bu olaylar yaşanmadan böyle 3-4 gün önce falan filan Yankı hakkında bir video çekmiş.
Sana bu arada benim Discord'umu attım. Bak burası bizim Discord.
Efendim?
Burası bizim GT Discord'umuz, gelebilirsin. Burada da insanlar Growtopia oynuyor.
Tamam, katıldım. Tamamdır, katıldım. Bu arada hiç şey yok. Voice chat yok.
Yok kayıt yazman gerekiyor. Kayıt olman gerekiyor.
Ha, okey.
Dur bekle ben sana kayıt yapayım.
İşte Beyaz Kurt benim hakkımda video falan filan çekti dedi bana Yankı. Ben de bir video izleyeyim falan filan dedim. Ben zaten hani şeydir. Önceden böyle işte YouTuber'lara falan filan bakarken Pixelverse'de bir merakım vardı benim. Hani bunlar Atahan mıydı? Atakan mıydı? Öyle bir YouTuber vardı.
Hı.
Neydi adamın adı?
Atakan. Atan.
Ha, Atahan. Atahan'dır. İşte onlarla Pixelverse videoları falan filan çekmişler. Oradan denk geldim. Baktım bu Yorekok gibi hani eleştiri videoları çekiyor.
Sen beni nereden tanıyorsun peki?
Oradan.
YouTube'dan. Ne zaman gördün? Ne zamandır biliyorsun?
Ya ben seni bayağı önceden böyle 2 yıl önce ben hardcore böyle growtopia falan oynuyordum.
Hı hı.
Sonra işte senin bir tane videon vardı onu hatırlıyorum. Dare'lar vardı bir tane yakın arkadaşıma çıkma teklif ettim mi ne öyle bir video vardı.
O video çok izlenmiş lan, evet. Kız arkadaşım.
Ha, öyle bir şeyi hatırlıyorum. Hatta hatırlıyorum yazlıktaydım böyle onu net hatırlıyorum. Ben sana oradan denk gelmiştim.
Anladım. Neyse, bu videoda da artık bazı kapalı şeylerin üstünü açmış olduk.
Hı. Ya.
Var mı söylemek istediğin bir şey senin?
Yok. Sen videoda mıydın?
Ha, videodaydım. Gösterdim mi?
Ha,
Arkada aşağıda OBS vardı amına koyayım.
ha ne bileyim <laughs> oğlum ben normal açık zannettim.
Yok.
Hiçbir fikrim yok.
Kayıttaydım.
Ha, okey sıkıntı yok zaten yanlış bir şey söylemedik oğlum sıkıntı yok.
Mahsuru var mı? Zaten eğer bu yayınlamazsam büyük ihtimal daha çok tepki alacaksınız. Bunu yayınlamam sizin daha çok işinize gelecek.
Ne?
En azından küfür yemezsiniz daha fazla.
<laughs>
İnsanlar en azından anlamış oldu.
Eyvallah yani. Düşündüğün için teşekkürler ama yani bazı anlamayanlar devam edecek illa ki oradan da buradan da onlara bir selam söyleyeyim yani. Bizim yaptığımız
Anlamayanlar değil aslında. Bence bu olayın şeyi izleyiciler, Emre değil. Emre çok farklı bir şekilde bakmış. Büyük ihtimal Emre agresif bir şekilde bakmış. Normalde Emre iyi bir insandır yani.
bak ha, söyle.
Ben Emre'yi tanıyorum.
Ben kimsenin kötü veya iyi olduğunu zaten söylemiyorum ki. Ya iyiyse iyidir, kötüyse kötüdür yani. Benim için değişen bir durum yok.
Okey diyeceğim başka bir şey varsa ya yoksa ben kapatıyorum videoyu.
Yok eyvallah ya.
Okey, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.